Avrupa Birliği ülkelerine, bunun yanında Amerika'ya dahi malımızın gittiğini görüyoruz. Rusya da bizim için çok önemli bir pazar ama Rusya'da belli monopollerden dolayı istediğimiz fiyatları alamadığımızdan dolayı Uzak Doğu pazarlarına daha çok yönleniyoruz. E, e, depo konusunda yani e, depo konusunda çalışmalar yapılmış. Siyasilerin de bu konuda bizlere destek olması gerekiyor. iki bin yirmi dört yılı Ocak-Şubat dönemine baktığımız zaman yetmiş milyon altı yüz on dört bin dolar civarında bir miktar söz konusu. Bu da on üç bin ton miktar bazında on üç bin tona tekabül ediyor. Miktar bazına baktığımız zaman yüzde iki yüz seksen dokuz arttığını görüyoruz. Rakam bazında baktığımız zaman yüzde yüz altmış dört arttığını görüyoruz. Rekor artış bu rakam Türkiye ortalamasının içinde. Bu rakamın ortalama, e, bu rakamların ortalamasının Doğu Karadeniz bölgesi yüzde altmış dördüne sahip. Hem rakam olarak hem de miktar olarak. Özellikle biz somon ihracatını Uzak Doğu ülkeleri olan Japonya, Çin, Kore, Vietnam'a yapıyoruz. Bunun yanında Rusya'ya yapıyoruz. Bunun yanında da Avrupa Birliği ülkeleri ve şimdi de yeni yeni Amerika'ya da göndermeye başladık. Bu en önemli şey fındığa alternatif Doğu Karadeniz bölgesinde yeni bir ürün oldu ve fındıkla beraber gelir olarak yarışmaya başladı. Bu gidişle fındığı da sollayacak gibi görünüyor. Ama somon ihracatındaki bu artışı aynı zamanda e, özellikle depolamada çekilen sıkıntılar ve fiyat istikrarında diğer alıcı ülkelerinde edilmesi için her şeyde lisanslı depoculuk anlamında bir yeni depo sisteminin kurulması gerektiğini ve Doğu Karadeniz İhracatçılar Birliği'nin de bu konuda bir çalışma yaptığını, bunu bakanlıklara da sunduk. Ve dolayısıyla biz malımızın değerini düşük değil de devamlı değer artması için ufak kooperatif usulü, ufak üreticilerin dahi balığını koyabileceği lisanslı depoculuk örneğini bölgemizde yapmakta e, kararlıyız. Bunun için özellikle siyasilerden bizlere e, destek olmalarını bekliyoruz. Somon ihracatı gelecekte fındık rakamlarını aşması için çok daha e, yan sanayisini geliştirmemiz lazım. Gerek buna yem sanayisi de bunun içinde. Onun için aynı zamanda biz yarı mamul değil tam mamul olarak getirebilmemiz noktasında ve özellikle Karadeniz'de yetişen, denizde özellikle yedi ay kalması gereken somonun Japonya'da, Uzak Doğu'da özellikle seçiliyor. Yalnız burada da izlenebilirlik söz konusu. İzlenebilirlikte bazı sıkıntılar söz konusu. Çünkü biz izlenebilirlik olmadığı için iç bölgelerde yetişen göl somonunu E, aynı zamanda Karadeniz somonu diye piyasaya sürdüklerinde geri geliyor ve bizim somon ihracatımıza da darbe vuruyor, kalitemizi düşürüyor. Onun için Tarım Bakanlığı'nın izlenebilirlik ve denizde yedi ay kalmayan bir somonun ihracatına özellikle izin vermemesi ve izlenebilirlik narin yaş meyvede olduğu gibi sağlanmasının önemini de buradan söylemek istiyorum. Çünkü Karadeniz'in suyu ve denizde kalış süreci o balığın etindeki o anlaşılan lezzeti ve katma değeri oluşturuyor. Deniz somonundaki koku olmuyor ama bugün göl somonunu aldıkları zaman koku ve etindeki e, kırmızılık oranının düşük olduğundan dolayı hem rakam bazında çok daha düşük oluyor ve o da aynı zamanda dış piyasaya e, Türk somonu, Karadeniz somonu diye yollandığı zaman da İMA Türkiye'nin somon ihracatına çok kötü örnek oluyorlar. Bunun için Tarım Bakanlığı'nı göreve davet ediyoruz. Son özellikle beş altı yıldır bu Trabzon genelinde somondaki biliyorsunuz denizdeki kafeslerin artmasıyla beraber başladı ve her sene rakam olarak yüzde yüzün üzerinde artış da yapıyor. Ama bu artışı öyle bir olup da her önüne gelenin balıkçılık yapması, her önüne gelenin görüp tüketmesi, e, bunun bir teknik altyapısının olmayan insanların e, da bunu yapmaması gerekir. Çünkü malın kalitesini düşürdüğümüz zaman bu da aynı şekilde elimizde e, patlayabileceğini de düşünmemiz lazım. Onun için belli bir kontrol, aynı zamanda kümelenme modelleriyle beraber somon ihracatını çok daha sağlam temeller üzerine oluşturup bir Norveç örneğinde olduğu gibi bu rakamları e, gelecekte e, iki buçuk üç milyar dolarlara çıkabileceğinin de altını çizmek istiyoruz.
Şuraya tut, şuraya tut. Çevir bu tarafa.